İyi günler arkadaşlar. Bugün collection'ların ikinci konusu listelerden bahsedeceğim. Listeleri aslında tanıyorsunuz. Daha önceki derslerimde anlatmıştım ArrayList olarak. ArrayList bunların en önemlisi ve en yaygın kullanımı. Aslında collection'ların tamamına baktığınızda belki kullanımınızın %90'ı ArrayList'leri oluşturacak. O yüzden ArrayList'i çok iyi anlamak lazım. Bugün sizlere ArrayList'i tekrar anlatacağım. Daha önce anlatmıştım. Belki biraz daha farklı detaylarla anlatmaya gayret edeceğim. Sonrasında da linked list, vektör ve stack'in bununla farklarını söyleyeceğim size ve nerelerde kullanılır onu söyleyeceğim. Evet, hemen tanımından başlayalım. ArrayList, new ArrayList. Bu şekilde tanımlanır. Ancak burada dikkat ederseniz tipini belirtmedim. Tipini belirtmezseniz dizinin içerisine her şeyi atabilirsiniz. Yani elemanlarından birisi string, diğeri integer, diğeri farklı bir şey olabilir. Açıkçası bunun nerede kullanılır bir kafamda oturtup bir formül bulamadım. Çünkü genelde tipi belli olan şeyler diziler olur. Bu tip ne olabilir? Bunun üzerinde biraz duracağım. Mesela string olabilir. String olunca bakın şuraya da bir parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülümü koydum. Dizim hazır arkadaşlar. Peki bu dizim kaç elemanlı? Henüz elemanı yok. Bu diğer dizilerden farklı olarak bildiğiniz gibi elemanı biz ekledikçe ortaya çıkan elemanlar. İlk başta şurada as list diyerek, yani şuranın içerisine arrays nokta as list içerisinde elemanlarını böyle tırnak içerisinde, string olduğu için tırnak içerisinde böyle yazabilirim. Şimdi iki elemanlı bir dizim var artık benim. Hatta yazayım şöyle. Burada neler olsun bu dizimizde? Bu dizimizde mevsimler olsun, aylar olsun. Haziran olsun. Burada da Ocak olsun. Rastgele ayları koymuş olayım. Şimdi dizimi şurada yazdırayım arkadaşlar. Cout arr deyince ArrayList'in içerisini yan yana yazar arkadaşlar. Görelim. Evet, gördüğünüz gibi arr dizisinde Haziran ve Ocak var. Sıfırıncı eleman Haziran, birinci eleman Ocak. Diziler sıfırlı elemandan başlar. Peki buna başka eleman ekleyebilir miyim? Tabii eklerim. Arr nokta add. Bakın arkadaşlar, add kısmına bakın. Şimdi bu kısma çok ciddi dikkat edin arkadaşlar. Bu kısma çok ciddi dikkat edin. Add'den sonra bakın string diyor. Neden string diyor? Çünkü ben dizimi string olarak tanımladım. Benden string bir ifade bekliyor. String dışında tanım yaparak da bir örnek yapacağım size. Buraya bir string ver diyor. Veya bir indeks ver, yanına string ver diyor. İki tane ekleme deyimi var. İkisini de yapacağım. String'imi yazayım. Ve sonuca bakayım. String olarak Mart dedim. Bunları şöyle sıralı yazalım mı? Aylar sıralı gelsin. Add dedim. Mart dedim. Şimdi Mart'ı nereye ekleyecek? Ben aksini belirtmediysem, herhangi bir indeks vermediysem bu Mart'ı en son ekleyecek. Pardon, şurada hata yapmışım. Şunu kaldırayım. Virgülü fazladan koymuşum oraya. O bana hata mesajı döndü. Hemen onu düzelttim. Run ediyorum. Evet, çalıştırdım. Şimdi ne oldu? Ocak, Haziran, Mart. Mart olarak yazdı buraya. Küçük harfe çevireyim. Güzel gözüksün. Şimdi ben Mart'ı araya sokmak istersem. Mesela Mart'ı Ocaktan sonraya sokmak istersem, yani birinci eleman olarak 0 ve birinci eleman. Sıfırdan sonraki, ilkten sonraki eleman olarak yazmak istersem gelirim şuraya. Önce nereye yazmak istediğimi yazarım. Mesela 1 dersem şuraya. Index 1, bakın görüyor musunuz? Index 1 element dedi. Tabi her IDE'de bu şekilde göstermeyebilir. Bu IntelliJ IDE'si. Run ediyorum. Bakın bu kez geldi Ocak, Mart, Haziran. Ocak, Haziran araya Mart'ı soktu. Insert etti arkadaşlar. Insert etti. Bunu dizide göstereyim size. Bakın şurada bir dizideyim. Şuraya 5. elemana bir şey insert edeceğim. 5. elemana bir şey insert edeceğim. Sağ tıklıyorum. Ekle diyorum. Hücreleri sağa kaydır diyorum. Bakın bu hücreler kaydı buraya. Şurası artık 12. eleman. Şurası, yani şu dizinin indeksiydi şurası. Buraya da neyi insert ettiysem diyelim 10 diye bir sayı insert ettiysem 10 geldi. Insert işi budur arkadaşlar. Tekrar dönüyorum IDE'me. Insert'ı anladık. Peki başka ne yapabilirim? Add yaptım, insert yaptım. İkisi de add şeklinde yapıldı. Biri indeksli, biri indeksiz. İndeks yoksa en sona ekledi. İndeks varsa indeksin olduğu yere ekledi. Yani başında integer bir sayı varsa ben adres verdim demektir. Oraya ekler. Tabii ki burada şuna dikkat etmeliyiz. Bir daha ARR dizisine ekleme yapayım. Amacım sonuna eklemek. 10. eleman ekle dedim. Index 10. Eleman da Aralık olsun. Hatta Aralık 11. aydır dedim. Ben 11. eleman ekle bunu dedim. Şimdi dizimin 11. elemanı yok ki gitsin 11'e eklesin arkadaşlar. Burada bana hata mesajı dönecek. Bakalım. Evet, dizinin sınırını aştın diyor. Index out of bound exception. Dizinin sınırını aştın diyor. Burayı aşamazsın diyor. Peki ben sonunu eklemek için ne yapacağım? Şu 11'e hiçbir ihtiyacım yok. Buraya Aralık dediğim zaman o gidecek. Aralığa onu ekleyecek. Evet, aralığı ekledi ve Ocak, Şubat, Haziran, Aralık diye yazdı. Evet, şimdi gelelim bir işlem daha yapalım. Mesela aradan bir elemanı silelim. Şu aralığı büyük harf olsun. Tekrar düzelteyim. Şimdi eklemeyi gördük. Insert'ü de gördük. Araya sokmayı. Yani şu insert işlemi. Yazayım şuraya. Insert. Araya sokma yani. Sona ekle. Araya sok, sona ekle. İkisi de add ama biri araya giriyor, biri sona giriyor. Set. Bakın indeks yazacaksın diyor. İndeks yazacaksın ve element yazacaksın diyor. Bir indeks yazacaksın, bir de element yazacaksın diyor. Ben bunu getireyim. 0, 1, 2, 3. Üçüncü elemanımda benim aralık var. Aralığını oraya yazayım. Üçüncü eleman diyeyim. Üçüncü elemana git. Aralık diye yaz. Hani büyük harfle yazmıştım ya, onu düzeltiyorum. Şunu düzeltiyorum. Oraya git diyorum. Onu kaldır, yerine bunu yaz diyorum. Ve kafa karışmasın. Kasım yazdırayım oraya. Üçüncü elemana git. Aralığın yerine Kasım. Aralığın üçüncü olduğunu biliyorum. Neden? 0, 1, 2, üçüncü eleman. Run ediyorum. Set işi bu arkadaşlar. Insert gibi ama insert de araya girer, diğerlerini sağa öteler. Set'te ise gider o üçüncü elemanın yerine onu yazar. Orada ne varsa eskisi kaybolur. Artık orada aralık diye bir şey yok. Yerine Kasım yazdım ben. Ama buna ben araya gir deseydim add diye, add yapsaydım durum farklı olacaktı.
O zaman bunu getirip sonuna ekleyecekti. Gördüğünüz gibi araya Kasım'ı soktu. Üçüncü elemanın yerine Kasım'ı soktu. Aralığı 4'e attı. Bu sette kalsın. Bu işlem nedir? Bu işlemin de örneğini diğer dizilerde vereyim. Klasik bildiğiniz dizilerde arr nokta üçüncü elemana eşittir tırnak içerisinde Kasım. Diğer dizideki şu ifadenin, klasik dizilerdeki array'lerdeki şu ifadenin listlerdeki, array listlerdeki veya listlerdeki karşılığı bu. Peki başka ne yapabilirim? Bu elemana ulaşmam gerekebilir. Herhangi bir indeksi olan elemana ulaşmam gerekebilir. Onu almam gerekebilir. Mesela bunu ekrana yazdırmak isteyebilirim. Cout array dizisinin get array nokta get. Bakın index diyor. Görüyor musunuz şuraya arkadaşlar? Index diyor. Sonuçta da sana bir string verecek diyor. Evet, çünkü string dizisi tabii ki string verecek. Buraya geldim. Get. Üçüncü elemanını al yaz dedim. Bu da şuna karşılık gelir. Şu kısmını, sadece şu kısmını yazacağım arkadaşlar. Sadece şu kısmını yazacağım. Bunun karşılığı ARR dizisinin veya cout'la yazayım direkt. Şurada cout. Şurayı kaldırayım. Şöyle direkt içerisine yazsın. ARR 3. Bu dizi olduğu için bunu da hata verecek. Şöyle kaldıralım. Bunu yoruma alalım. Yani klasik dizi olarak tanımlasaydım bu diziyi ben, ARR dizisini, ARR 3'ü yaz. Yani ARR 3'e ulaş. Veya ARR 3'ü al bir yere aktar gibi de kullanabilirim bunu. Ama bunun array list'teki karşılığı arr.get3. Peki başka ne var? Bakın şu altta da bakarsak dizimiz, bu aralara run edelim. Dizimizin son halinde burada görelim. Arr get 3 tırnak içerisinde yazdım. Sonra da arr3'ü gel buraya yaz dedim, yazdım. Peki ARR'de dizide başka ne yapabilirim bu array liste? Evet, add'i gördük. Add'in indeksini de gördük. Şunu. Get'i gördük. Get'i aldık. Set'i gördük. Remove yapabilirim. Remove, iki tane remove'umuz varmış. Bu iki remove'umuzun birisi indeksi verince, birisi elemanı verince silebilirmişiz. Ne gibi? Mesela arr.remove tırnak içerisinde aralık. Evet, şimdi cevap bekliyorum. Düşünün ne yapacak bu? Hiçbir şey yapmayacak arkadaşlar. Neden? Çünkü aralık diye bir şey yok. <laughs> Evet, hiçbir şey yapmadı çünkü aralık diye bir şey yok. Biz şurada aralığın üzerine Kasım'ı set etmiştik hatırlarsanız. Bizim aralık diye bir elemanımız yok zaten. Zaten yine silmeyecekti çünkü küçük harfle yazmıştım. Evet, buraya gelelim biz. Neyi silelim? Mart'ı silelim. Mart'ı silsin. Ne olacak? Ocak, Mart, Haziran olacak. Gördüğünüz gibi Mart silindi. Veya onun yerine Mart'ı şöyle de silebilirdim. Buraya direkt indeks yazardım. 2. İkinci elemanı sil. İkinci eleman ne? İkinci elemanımız bizim 0, 1, 2. 0, 1. İkinci eleman hangisi şu anda hatırlamıyorum. Bakalım hangisiymiş. İkinci eleman Haziran'mış. Haziran'ı ileri atmışız. Mart'ı araya soktuk ya. Mart'ı başa soktuk.
Ocak, sonra Mart geldi, sonra Haziran geldi. Ocak 0, Mart 1, Haziran 2. indekste. 2'yi sil dedim. 1'i sil desem Mart'ı siler. Gördüğünüz gibi Mart'ı sildi. 0. indeksi sil desem Ocağı siler. Mart kalır. Gördüğünüz gibi Ocağı sildi, Mart kaldı. Evet, bu da remove işlemi arkadaşlar. Remove'u hem objenin kendisini vererek, yani string'i o Kasım'ı veya Aralık'ı veya Mart'ı yazarak silebilirim. Hem de kaçıncı eleman olduğunu belirterek silerim. Bunun da yine add işlemindeki gibi diğer dizilerde, array'lerde karşılığı yok. Peki başka ne yapabilirim burada? ARR'e bakalım. Bunu gördük, bunu gördük. Size. Eleman sayısını döndürebilirim. Bana integer bir sayı döndürürmüş bu. Hemen bakalım. Yapsın şöyle. Cout array nokta size. Evet, array'imin size'ını yazdırabilirim. Array'in uzunluğunu yani. Dizimin uzunluğunu. 3 elemanlıymış dizim arkadaşlar. Mart, Haziran gördüğünüz gibi 3 elemanlı. Birini silmiştik şurada. Dizimiz 3 elemanlı. Peki başka ne yapabilirim? Bakalım. Arr nokta. Evet. Clear var. Diziyi tamamen boşaltır. Equals var bir eşitlik kontrolü için. For each deyiminde kullanabilirim. Hash code alabilirim. Index of diyebilirim. Hani bir elemanın indeksini bulabilirim. Şöyle. Index of Mart. Mart acaba kaçıncı indeks? Tabii bunu bir şeyin içerisine atmam lazım. Yazmam lazım yani. Cout. Buraya. Şuraya da Mart'ın indeksi yazayım. Mart'ın yeri diyeyim. Mart'ın yeri. Evet, Mart'ın yeri 0 diye yazdı. Eşittir. Mart'ın yeri 0 mı? En başta Mart mı var? Evet, Mart'ın yeri 0. Doğru. Neden? Biz 0. elemanı silmiştik. Ocağı silmiştik. Şu silmeyi kaldırayım mesela. Ocak silinmesin. Bu sefer Mart'ın yerini 1 olarak verecek. Evet, Mart'ın yerini 1 olarak verdi. 0. eleman Ocak, 1. eleman Mart, 2. eleman Haziran, 3. eleman Kasım. Evet, bu da tamam. Evet, bunun dışında neler var dizilerde? Arkadaşlar bunun dışında şöyle bir bakayım dikkatimi çeken. Yani dizinin üzerine geçirmek için iterator var. Bakayım böyle dikkatimi çeken bir şey var mı? Bence kafi bu kadar. Sıralama var. Hani dizi sıralama gibi bir işler var. Remove if var. Şöyle ise hani sil gibi. Last index of var. Son indeks nedir? Son indeks almak için. Bu şekilde. Diğerlerini de deneyin. Hani burada neler varsa deneyin. Bakın hani merak ettiğinizlerinizi nasıl kullanın. Şurası boolean olduğu zaman bunu bir if deyiminde kullanabileceğinizi unutmayın. Kontrol olarak kullanabileceğinizi unutmayın. Mesela ne gibi? Yani demin silme yaptık. Acaba silme gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Bunu kontrol edebilirsiniz. Yani if'in içerisinde yaparsınız silmeyi. Şöyle if, şunu alalım mesela. Şunu. Arr remove, remove, mart, out, silme, silindi. Else, out. Mesela eğer dedim Mart'ı sil. Eğer silebildiysen silindi yaz. Silemediysen de silme başarısız yaz. Bakalım olacak mı? Gördüğünüz gibi silindi diye yazdı. Şunları kafa karıştırmaması için kaldırayım. Bunları, printleri kaldırdım. Evet, silindi diye yazdı. Şuraya Mart yerine mat yazayım mesela. Silemesin. Evet, gördüğünüz gibi silemedi. Mart yerinde duruyor. Silme başarısız diye de yazdı. Yani bu şekilde sonu boolean dönen değişik değerleri arr nokta Remove neredeydi? Remove. İşte şurada bakın, sonu boolean olanları biz silinip silinmediğini kontrol ederiz. If deyiminde kontrol edebiliriz. Evet arkadaşlar, array listleri temel olarak tekrar etmiş oldum. Array listler bunlar. Daha önce de array listleri anlatmıştım. Onu anlattığımı da eğer daha farklı merak ediyorsanız yine aynı şeyleri anlatmıştım. Onu söyleyeyim. Hani ayrı bir dildir mutlaka. O gün farklı modda anlatmışımdır mutlaka. Bugün tekrar anlatmış oldum. Array listlerde bir de class kullanabiliriz. Yani şu string'in yerine her şeyi kullanabiliriz arkadaşlar. Yani çok basit, hemen oraya bir örnek yapıp geçmek istiyorum. Ya bir sınıf tanımlayıp kişi sınıfım var, bir tane hazırlamışım. Bir tane kişi sınıfım var, görüyorsunuz. Ben buraya gelip kişi sınıfından bir tane array oluşturabilirim. Bunu da bilin. Tabii ki altta hata verecek. Onları düzeltmem lazım. Burayı da ona göre düzenlemem lazım. Onu diğer eski haline çeviriyorum. Oluşturabilirim. Onu kullanabilirim. Burada onun kullanımını çok göstermiyorum. Daha önce sanıyorum videonun bir tanesinde, hangi video hatırlamıyorum, anlatmıştım bir miktar. Ama ileriki derslerde proje yaptıkça ArrayList'in içerisinde sınıfları bol bol kullanacağız. Sınıflardan oluşan dizilerimiz olacak. O konuyu da önemli bir konu. Son derece önemli bir konu. Zaten bu collection'ların, daha önce de bahsettiğim gibi collection'ların %90'ı ArrayList desem herhalde mübalağa yapmış olmam. O yüzden ArrayList'i böyle uzun uzun anlatmak istedim. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Bugünlük iyi günler diliyorum.